Kendimizi anlamaya başladığımızda, kendimizi dinlemeye başladığımızda, kendimizi kabul etmeye başladığımızda diğer herkesi kabul ederiz. Ben hep şey söylerim. İlk anne baba olmak demek, o ilk çocuğa sahip olmak demek, her ebeveynin, her anne babanın ilk çocukluk yaralarını açığa çıkartır.
Efendim merhabalar, Aileye Özgü programına hoş geldiniz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğumla güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Konumuz ergenler olacak. Ergenlik demeli miyiz? Gençlik desek ne olur? Acaba algımız biraz değişir mi? Bu konularda tabii ki çok faydalı olabilecek bir sohbet olacak sizler için. İlk önce tabii ki konuğumuzu tanıyalım. Uzman klinik psikolog Gaye Kağan. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhabalar. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Olur, kısaca bahsedeyim. Ben psikolog Gaye Kağan, 10 yıl aşkın bir süredir alanda çalışıyorum. Alana Türkiye'nin ilk nöropsikiyatri hastanelerinden birinde başladım. 6 yıla yakın orada yoğun olarak patolojilerle, zor vakalarla çalıştığım, genç ve yetişkin üzerine çalıştığım, çocuklarla çalıştığım bir çalışma sahası oldu benim için. Nöropsikoloji alanında da nöropsikolog olarak da çalıştım. Akabinde Türkiye'nin yine önde gelen bağımlılık alanındaki STK'lardan birinde Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nin kurucu yöneticiliğini yaptım. Orada da bir 3 yıla yakın çalıştıktan sonra son 5 yıldır kendi merkezimde, Altunizade Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nde kurucusu olduğum psikoterapist kimliğim ön planda olarak çalışıyorum. 2012'den beri başlayan akademik alanda da yaptığım çalışmalar, araştırmalar da var. Birkaç üniversitede bağımlılık, nöropsikoloji, psikoloji alanında dersler de verdim. Sanırım bu şekilde özetleyebilirim.
Evet, aslında işte böyle dopdolu bir kariyer dinlemiş oluyoruz. Şimdi burada aslında biz ortak bir danışanımız vesilesiyle tanışmış olduk ve sizin ağırlıklı olarak genç yetişkinlerle, gençlerle çalıştığınızı da biliyorum. Konumuzu da dolayısıyla bunun üzerinden ilerletmek istiyorum. İlk önce şunu sormak isterim. Şimdi ergenlik dediğimizde, yani gençlerin ismini ergen koyduk ve dolayısıyla da orada bir aslında biraz da gözümüz korkutuldu. Sanki dediler ki bize, yani bu ergenlik çok başka bir dönem. Bakın çok çalkantılı, bakın çocuk öfkeli olacak gibi bizi hazırladılar anne babalar da böyle bir beklenti oluştu. Bu çocuk ergenlikte değişir mi acaba diye bir korku başlıyor. Çocuk ergenliğe girmeden aslında birazcık hani belki herkes de değil ama bazen böyle durumlar olabiliyor.
Doğru.
Bu ergen kelimesi bizde biraz olumsuz duygular uyandırıyor açıkçası. Sonrasında çocuğumuzdaki belki de algıda seçicilikle tabii ki o değişimindeki belki olumsuzlukları mı daha fazla yakalıyoruz? Bu algının bizde önceden hazırlanması sonrasındaki bakış açımızı da etkiliyor diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Kesinlikle aslında hani ergen denilince sanki işte ergen hani böyle bir etiketleme oluyor orada.
Dolayısıyla bu etiketlemeyle beraber sanki sıkıntılı, marazalı gibi bir şey yapılıyor. Ergenlik tanımına baktığımızda aslında bu gelişimsel süreçte kullanılan bir terimdir. Yani teknik bir terimdir de diyebiliriz. Halk arasında ya da günlük hayatta kullanacağımız ergenlik terimi kullanıyoruz. Aslında orada bir gençlik dememiz lazım. Ama oradaki halk arasında daha çok sanki marazalı, sıkıntılı, işte biraz işte atarlanıyorsa o zaman o ergendir modunda yapılıyor.
Evet.
Burada belki ergenliğin tanımını şöyle bakmak lazım. Ben ergenlik dönemini aslında bir dönem ergenlik, hani bir yaş grubundan söz ediyoruz. Ne var o dönemde? Hani çocukların belli bir çağa geçtiği, aslında ruhun, bedenin, zihnin değiştiği bir dönem. Genelde bu değişiklik dönemini ebeveynlerle çalışırken onlara anlatırım ki çocukların işte o genç nesli daha iyi anlayabilmeleri için. Burada şey gibi düşünmemiz lazım. Hani kendimizi düşünmemiz lazım. Diyelim ki buradan farklı bir ülkeye taşınıyoruz. Dilini bilmiyoruz. İşte marketini, çevresini, kültürünü hepsini tam bilmediğimiz, gittiğimizde pat diye kaldığımız, sonuçta hani farklı bir ülkeye gittiğimizde o marketteki yeme içme şeyi bile farklıdır. İlk başta herkes adapte olmakta zorlanır. Ama bu adaptasyon kişiye göre değişir. İşte kimisi daha kolay kaynaşır, hemen adapte olur. Kimi dili bile benimseyemez, öğrenmez, bir direnç gösterir, yıllarca adapte olamaz. Kimi biraz daha atıyorum birkaç ay, kimi bir iki yıl gibi adapte olur. Dolayısıyla kişinin orada bulunduğu ortamın şeyine göre, kendi kişilik özelliklerine göre, pek çok faktöre göre adaptasyon olma süreci değişir. Ergenlik de bunun gibi bir adaptasyon olma sürecidir aslında. Hani bir anda ruh, beden, zihin değişiyor. Ben kimim deyip hani o bedeni algılamaya çalışıyor. Zihinsel anlamda hep anne babadan öğrenirken evet de akranlarım varmış, onların bir bilgisi varmış deyip orayı da öğrenmeye çalışıyor. Ruh desen hani o kendini bir sorguluyor, o bedene sığmaya çalışıyor, o bedenin değişimine adapte olmaya çalışıyor. Dolayısıyla genel anlamda bir adaptasyon süreci. O ülke değiştirmeye örnek veririm çünkü bazıları hiç zorlanmaz. O yüzden hani bu ergenlik çağını çok sakin atlatan gençler de var. Daha sıkıntılı atlatan gençler de var. Dediğim gibi hani gittiğimizde o ülkedeki sıkıntılara göre, bizim şartlarımıza göre değiştiği gibi bir genç için de o döneme geçtiğinde eğer orada bir çatışma varsa, çevresinde bir takım aile problemleri varsa daha çatışmalı, daha sorunlu geçirebilir. Dolayısıyla aslında adaptasyon süreci gençlerin için uyum sağlamaya çalıştıklarını, kendilerini bulmaya, yavaş yavaş tanımaya çalıştıkları bir adaptasyon süreci diyebiliriz.
Evet, aslında dediğiniz gibi ortak bir dönem. Hepimiz bu dönemden geçtik. Fakat kişisel olarak da yaşıyoruz bunu. Kendimize özgü olarak yaşıyoruz. Ve mesela kendisi daha sakin geçirmişse eğer yetişkinimiz zamanında, ebeveynimiz, çocuğa bakıp bizim zamanımızda ergenlik mi vardı? Nedir bu tavırlar? <laughs> Hani bu nereden çıkmış böyle diye kabullenememe de yaşayabiliyoruz. Halbuki evet, belki biz kendimize özgü bir ergenlik dönemi geçirdik. Çocuğumuz da kendine has bir dönem geçiriyor diye düşünebiliriz. Herkes için aynı durumlar yaşanmıyor. Bazı çocuklarda Daha fazla tepkisellik oluşabiliyor diye düşünüyorum. Daha fazla arayış oluşabiliyor diye düşünüyorum. Bu belki de baş edemediğimiz şeyler bunlar olabiliyor. Yani çocukta daha öncesinde görmediğimiz şeyleri görmeye başlamak bizim gözümüzü biraz korkutuyor olabilir. Birazcık da kontrolümüzden çıkmaya başladığını da düşünüyor olabiliriz. Yani ne güzel elimizin altındaydı, küçük tatlı bir çocuktu, ne desek yapıyordu, biz hayatının merkezinde biz vardık. Ama artık dediğiniz gibi daha büyük bir dünyası oluşmaya başladı. Eyvah, hani dünya çok kötü. Dolayısıyla çocuğumu nasıl koruyacağım? Bu çocuk başı buyruk olmamalı noktalarında aslında bu korkularımızı dindirecek bir bakış açısına ihtiyacımız var. Tabii ki psikologlar da bu noktada destek oluyor diye düşünüyorum. Mesela siz ne gibi problemlere rastlıyorsunuz? Ebeveynler size ne noktadaki sorunlarla geliyorlar? Siz nasıl yaklaşıyorsunuz?
Şimdi alan klinik olunca biz genelde patolojiyle ya da bir sorun olduğunda şey yapıyoruz ama psikoterapi süreci sadece bir patoloji ya da sorun odaklı değil de oraya hani değişim, dönüşüm için gelir ama bazen değişim ve dönüşüm için sorunların olduğu bir mekanizma devreye sokuyor. Genç grupla da baktığımızda daha çok aslında anne babaların baş edemediği durumlarda geliyor. Bazen davranım bozuklukları, aile içi çatışmalar, yas ve kayıp gibi süreçlerde de gelinebiliyor. Dolayısıyla burada baktığımızda genel anlamda yani o bireysel anlamdaki çocuğun sorunuyla oluyor. Hani ben daha çok bireysel o gençle çalışıyorum. Hani onun ilk görüşmede de yani genç ya da yetişkin için yaptığımız şey aslında o hikayeyi dinlerken ona kişiye özgü bir ihtiyaçlar haritası ve durumları ne, riskleri varsa o risklerin haritasını çıkarmak oluyor. Burada genç grupla da çalışırken bu hani hangi problemle geliyor, hani problemin kaynağında ne var, nasıl bir ebeveyn ilişkisi, nasıl bir aile ortamında büyüdüğü, bunların hepsi önemli faktörler oluyor.
Hı hı.
Daha çok karşılaştığımız nokta hani ya da ebeveynlerin, velilerin en çok zorlandığı nokta aslında iletişim.
Hı hı.
Yani bazen onlar onunla gelmese bile çoğu zaman o sorunun kaynağında iletişim problemi oluyor. Çoğu zaman sorunun kaynağı olmasa bile etkili bir faktör oluyor. Gençlerle iletişimde zorlanılıyor. Özellikle yaşadığımız çağda hani çok kıyaslamalar oluyor. Kuşaklar arası çatışma diyebiliriz belki.
Hı hı.
Bizim zamanımızda böyle miydi? Biz anne babamızdan bunu görmedik, onlar bunu bekliyor. Bence buradaki en önemli aslında sıkıntı tam da böyle bakıyor olmak. Burada biraz daha çocuğa ve o gence bakarken hem o adaptasyon sürecini anlamakla beraber eğer ki şu dönemde hani bizim zamanımızda böyle miydi yerine şu anki zamanda içinde bulunduğum çağ nasıl bir çağ, bu çocuk nasıl bir çağda büyüyor anlamaya çalışsak yetişkinler olarak aslında tüm gençlikle işbirliği yapmış ve yardımcı olmuş oluruz. Çünkü hani biz de bu çağda yaşıyoruz onlarla beraber.
Hı hı.
Şu anki çağ, içinde bulunduğumuz çağ Dijital bir çağ, yani dijital bir çağ nasıl işte elimizin altındaki akıllı telefonlarla her yerden dünyanın her bir yerine ulaşabilen, her şeye ulaşılabilen şey var. Şimdi burada bilgiye de hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz, şey yapıyoruz ama bir yandan hani o bilgi sıkıntı, hani hangi bilgiye nasıl ulaşılıyor? Medya hani şu an telefonlarla, bilgisayarlarla her yerde medya algısı, algı ve yönetimi bence çok önemli ama işte burada çağı değiştiren önemli bir şey. İşte sosyal medya olsun, dizi sektörü olsun. Bunların hepsi genç nesli oldukça doğrudan etkileyen gruplar. Dolayısıyla önce bunları bilmek lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bunları bilmedikçe o çocuk daha hakim oluyor. Çünkü öyle bir dünyayı doğuyor. Birkaç faktör var. Hani bunların hepsini öğrenmekle beraber ebeveynler bunları bilmediğinde o derya denizde kaybolabiliyor. İçeride ev ortamında bulunduğu, yetiştiği ortamda değerler anlamında, ilişki, iletişim anlamında o sevgiyi, saygıyı, değeri alamadığında o ortama kayabiliyor. Daha zarar verici boşluklara kayabiliyor. Bununla birlikte de baktığımızda aslında hani bizden daha, yani her genç nesil onunla büyüdüğü için daha iyi kullanıyor, daha iyi beceriyor. Çoğu ebeveynin şikayeti hani nasıl bir kısıtlama yapacağını bilmiyor, nereden nasıl gireceğini bilmiyor. Dolayısıyla bu da çocukla iletişimi zorladığı gibi istediği kısıtlamayı da yapamadığı gibi çocuğun o derya denizde kaybolmasına neden oluyor. O yüzden hani bu bağlamda en önemli olan nokta birincisi evde o ilişkileri güçlendirecek şeyler yapmak, bir arada olmak, değerleri korumak. Hani değerleri şu yasak, bu yasak, bu kötü, bu şey, bunu böyle yapacaksın değil de örnek olarak, birlikte olarak gösteriyor olmak. İkinci önemli ayak ise o anne babanın, ebeveynlerin medya okuryazarlığını öğrenmesi, gerekirse bununla ilgili bir destek ve eğitim alması.
Hı hı.
Zor bir şey değil. Evet, sürekli değişiyor ama öğrenmek istediğimizi öğreniyoruz. Bir de hani evde ailenin vakit geçireceği zamanlar olması lazım. O dediğim değerlerin ya da şeyin hani ortak bir sofrada oturup birlikte yemek yiyor olmak.
Hı hı.
O yemek sofrasına oturma kültürünün olması. İşte ne bileyim birlikte televizyon dışında, o medya dışında oturup bir oyundu, sohbetti, bir şeyler yapıyor olmak. Ama bu tabii dediğim gibi hani bir metazoru yöntemle değil, hani birlikte okunan bir şey vardır, oturup hep beraber okuyacaksınız diye değil de biraz daha çocuğu sevdirecek nokta. Hani çocuk dediğimiz nokta aslında büyürken onlarla oyun oynayarak, çocukların konuşma dili ve iletişim kurma dili oyundur. Gençliğe geçtiklerinde oyun ben çocuk değilim oluyor. Orada biraz daha onların anlayabileceği bir dille olabilir. Hani ne seviyor, nelerle ilgileniyor onun üzerine. Hani bazen bazı şeyleri onların öğretmesini de isteyebiliriz gibi.
Hı hı.
Burada hani dengeyi kurmak, o iyi bir iletişim kurmak önemli faktör. İyi bir iletişim kurulduğunda, medya okuryazarlığı da olduğunda o bahsettiğiniz kaygılar aslında daha yönetilebilir.
Hı hı.
bir şeye geçiyor. Yönetmek deyince de şimdi ergenlik dönemine adaptasyon dedik. Yönetilmeyi istemez genç. Hani zaten artık annemin babamın dediği doğru değil, arkadaşlarımın, akranlarımın dediği doğru bir dönemdeler.
Hı hı.
Dolayısıyla ne derseniz kabul etmeyecekleri için onlara biraz daha iletişim şunu yapmalısın değil de sorularla sormak. Hani ben böyle böyle düşünüyorum, sen ne dersin ya da bununla ilgili fikrin ne?
Hı hı.
Bak bu şu konuda şu var demek. Benim en çok gördüğüm noktalardan biri, hani burada da biraz daha belki ebeveynlerin o konuda da ne yapacaklarını bilemediklerini ilişkili de görüyorum. Diyelim ki dini anlamdaki bazı değerleri benimsemelerini, ondan kopmalarını istemiyorlar. Medyaydı, bulundukları ortamda bundan kopmalarını korkutuyor. Yasaklıyorlar. Şunu yapamazsın, bunu yapamazsın.
Hı hı.
Sonra hep böyle onunla ilgili şu olmuş, bu gelmiş bilmem nenin başına deyip olumsuz öyküler anlatıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu genci tutan bir şey olmuyor, uzaklaştıran bir şey oluyor ve maalesef bu tip yaklaşımı o değer olarak atfettirmeye çalıştığınız değerden de uzaklaştırabiliyor çocuğu. Siz sürekli bunu söylediğinizde nasıl olsa anlamıyor deyip ebeveynlerim, nasıl olsa baskı yapıyor, nasıl olsa böyle yapıyor deyip size tabiri caizse ha ha deyip geçip hani kendi bildiğini, kendi düşüncesini benimseyecek şekilde hareket etmeye devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla sen ne düşünüyorsun demek, böyle bu tip iletişimlerde kurmak, soruyla iletişim kurmak çok daha önemli. Bunun dışında hani ben de seanslarda kullanırım, bazen ailelere de öneririm. Çeşitli iletişim, hani çok iletişim kurmakta zorlanan ebeveynler de olabilir. Yani iletişim kurmakta bir beceri gerektirir. Onların sürecini kolaylaştıracak bazı kartlı oyunlar var. Aile içinde işte o kartı çekip bir soru geliyor, herkes cevaplıyor gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bu ilişkilere de güçlendirecek bir nokta oluyor. Ben bazen bunu psikodrama çerçevesinde işte aile iyi çalışırken anne oğul ya da işte baba oğul, işte baba kız, anne kız oradaki ya da hepsi beraber aldığımda bunu çalışıyor olurum. Çünkü hem orada ben görürüm iletişim dillerini, hem orada bir takım tabii ki bizim müdahalelerimizle de o iletişim güçlendirecek hareketler de yaparız. Ve hani çoğu zaman o çok basit gibi başlayan, bunu mu oynayacağız dediğimiz bir oyun. O anne çocuk, işte baba çocuk arasındaki ilişkiyi gerçekten güçlendirir. Ben bazen müdahalelerde teması kullanırım. Şimdi genç grup dediğimiz o grup teması çok sevmeyebilir ama ne kadar az da olsa o kolunun bir sıvanmasını, ben buradayım ister. Bunu sadece genç istemiyor, yani o çocuk istemiyor. Ebeveyn de istiyor aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla çocuk evde o doyumu aldığında, sevgiye dair o iletişimi aldığında dışarıda daha az o ihtiyacı duyuyor. Hani ne zaman o medyanın içinde kayboluyor diye baktığımızda anneden babadan sevgiyi alamadığında, Kendi istediği gibi.
Anlaşılmadığını düşündüğünde mesela.
Anlaşılmadığında, ya sen böylesin, sen işte o ilk başta dediğimiz ergensin dediğinde, dışlandığını hissettiğinde bir yerlerden o arayışa giriyor. Sosyal medyada daha çok şunu görüyorum gençlerde, hani farklı bir orada belki işte anime şeylerini profil yapıp kullanıyorlar. Kendilerini daha rahat ifade ettikleri bir alan. Çünkü şu anki nesil hani çok dış görünüşüyle değerlendiren, birbirlerini çok sert değerlendiren de bir nesil. Orada istedikleri gibi yapıp ya da konuşurken bir anda birbirlerine açılıp aha beni anlıyoru çok net hissettikleri bir alan. Dolayısıyla çocukların oraya kaymasını istemiyorsak iyi bir iletişim kurup değerlerimizi söyleyerek değil de duruşumuzla, uygulayışımızla örnek olmamız çok daha önemli.
Evet, yani çok güzel noktalara değindiniz. Biraz özetlemek istiyorum aslında. Öncelikle ergen dediğimiz çocuğumuz aslında kendisi kendisine has bir yeni bir döneme girdi ve burada bir adaptasyon süreci yaşıyor kendi içinde.
Evet.
Ve biz bunu dışarıdan otoritemiz sarsılmasın, aman ne oluyor kaygılarıyla yönetemediğimizi fark ediyoruz.
Kesinlikle.
Mesele aslında daha fazla anlayışımızı yükseltmek. Yani bu çocuk bizden bu dönemde ne istiyor? Aslında destek istiyor. Bireyselliğinin, ben bir bireyim, ben artık yetişkin oluyorum, gencim ben, farklıyım eskiye göre, düşüncelerim, hassasiyetlerim daha çok öne çıktı durumlarını yaşıyor ve bu noktada da anlayış bekliyor. Beni ne kadar anlıyorsunuz? Anlamaya çalışalım. Arıyor da olabilir, bir şeyler arıyor da olabilir, farklı bir kimliklere bürünüyor da olabilir. Aslında sadece öyle kalacak da değil.
Aynen.
Hani orada da korkuyoruz mesela. Yani bu çocuk hiç böyle değildi ama şu anda çok mesela bir özgürlükçü tavır içinde. Yani biraz arıyor, o sınırlarını arıyor aslında. Sakin kalalım, evet.
Deneme yanılma yoluyla, aynen.
Kabul etmek zorunda da değiliz. Biz şeyi de çok iyi bilmiyoruz diye düşünüyorum. Anne babalara birazcık o noktada ben de fikir vermek istiyorum. Kabul etmek başka bir şey, anlamak başka bir şey. Şunu da söylemek çok önemli. Yani üstten bakan bir tavırla, anlıyorum tabii çocukluk hali ya da işte ergensiniz tabii o yüzden demekten ziyade ya ben senin şu anki halini gerçekten anlıyorum. Ha kabul etmiyorum, bana göre doğru değil şu an savundukların ama anlıyorum neden böyle düşündüğünü. Tabii ki arayabilirsin ama bu noktada sana şu konularda destek olabilirim. Ben her zaman yanındayım, bunu unutma. Desteğini, o güçlü bağımızı korumamız çok önemli. Dediğiniz gibi teknolojiyi doğru kullanmayı önce bizim de öğrenmemiz gerekiyor. Çocuğumuza bunu doğru yansıtabilmek için. Teknoloji bizim için sadece bir korku alanı olmamalı. Biz de işin içine birazcık girmeliyiz. Kontrolden ziyade anlamaya yönelik bir giriş olmalı diye düşünüyorum. Ve kartlar dediğiniz şey mesela siz söylediğinizde ben de onu arayıp bulduğumu hatırladım. Yani ben de mesela çocuklarımla şu an aile sohbetleri mesela yapıyoruz ama dedim ki hani işin içine biraz daha oyun katabiliriz ve o kartları internette buldum. Dedim ki hani biz bunu alalım, çok eğlenceli olur. Birkaç bir şey aldım. Ondan sonra ailedeki bu şeyi kuvvetlendirecek etkinlikler de çok fazla eskiye göre.
Eskiden yetişkinler kendi aralarında işte tavla oynar, mesela bir şeyler yapabilirler ama çocuklarla oynadığımız bir şey yoktu mesela biz çocukken bizle oynanan pek oyun yoktu ya da yetişkinken, ergenken var mıydı ailemizle oynadığımız şeyler?
Belki eski zamanlarda konuşma daha fazlaydı. Belki hani daha kalabalık ailede büyüyünce çocukla ilgilenemezlerdi ama o çocuk ya işte aile içerisinde kuzenlerle, amca, teyze çocukları vesairelerle ya da işte bir sokakta ya da işte kalabalık bir ailede büyüyorsa ki eski ve özellikle doğuya doğru baktığımızda kardeş sayıları daha fazladır.
Hı hı.
Oyun alanı artıyor zaten, kendi kendilerine oynuyorlar da.
Hı hı.
Orada farklı kültürler devreye giriyordu bence. Hani şu an bireyselleşme çağına doğru gittiğimiz, onun daha özgü ve olması gereken bir şey olduğuna inanıp herkesin, anne babanın bile bireysel vaktimiz olmalı dedikleri bir çağdayız.
Hı hı.
Evet, olması gereken bir nokta var ama o dönem daha hep bir arada yaşanan bir dönemdi.
Hı hı.
Onun kabul edildiği bir dönemdi. Kısmen kendimize zaman kalmasa da öyle bakmak da biraz daha bence kuvvetlendiren bir şeydi o. Hani yalnız kalma yoktu yani hani dolayısıyla hani bazen kişi yalnız kalmak istemese bile o kuvvetlendiren, kabul edilen bir şeydi.
Evet.
Oradaki oyun bence biraz daha iletişimdi. Hani birlikte yapmaktı ve çocuklar kendi kendine oyun türetiyordu.
Hı hı.
Yani şimdi o kadar çok seçenek de var.
Hı hı.
Sürekli çocuğun önüne oyuncaklar atılıyor. Keşfediyor, tadı kalmıyor. Orada keşfedilecek bir şey birbirlerini keşfetmekti. O konuşma diyaloglarıydı. Hani bir şekilde kendini gerçekleştiriyordu diye düşünüyorum.
Hı hı.
Her çağın kendi özelliğine göre değişiyor. O yüzden hani gene altını çizmek istediğim nokta, şu an nasıl bir çağda yaşıyoruz? İçinde bulunduğum çağ bir genç nesil için, benim için ne ifade ediyor? Hızlı değişen bir dünyada yaşıyoruz.
Hı hı.
Değişim evet var. Değişime adapte olmak kolay ama sürekli değişen bir toplum içerisinde, bir dünya içerisinde yer almak çok da kolay değil. Benim için bir yetişkin olarak bu kadar kolay değilken hani yetişkini olgun kriterlerine ulaşmış olarak varsaydığımızda henüz daha o kendi sınırlarını arayan, hep deneyen, deneme yanılma yoluna giden genç için daha zor bir dünya. Dolayısıyla aslında onun zorluğunu anladığımızda dediğiniz gibi o anlamak, hani kabul etmekten önce anlamak, o anlamaya çalışmak da seni anlıyorum deyip söylemek değil, önce kendi içimizde onu mütalaa etmek, gerçekten ne yaşıyor'a bakmak.
Hı hı. Hı hı.
Zaten onu ne yaşıyor'a baktığında ona seni anlıyorum demenize gerek yok. Hal ve duruşunuz seni anlıyorum gösteriyor olacak.
Evet. Dinleyiş halimiz bile aslında kendini ele veriyor.
Aynen öyle.
Bu söylediğiniz nokta çok önemli. Bizim mesela oyun seçeneklerimiz bile var. Kendimize özgü, biz de ebeveyn olarak tercih ettiğimiz şeyler olur. Çocuğumuzun da aynı şekilde tercihleri vardır. Yani ben seninle oturup bir kutu oyunu oynamak istiyorum da diyebilir, oynamak istemiyorum da diyebilir. Ortak noktaları bulmak için seçeneklerimizi değerlendirelim. Bu zamanın avantajlarını da kullanalım. Evet, dezavantajlarından muzdaribiz ama desteklenebilecek etmenler de var. Mesela bu şekilde söyleşiler de artabiliyor. Mesela destek alabileceğimiz internet kaynaklı bilgiler de olabiliyor. Burada aslında tamamen meseleyi kendi bakış açımızı, o çerçevelerimizi görmekten başlamak gerektiğini düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü biz çok şey kaygısındayız. Yani otoritem sarsılıyor mu?
Sarsılacak mı? Otoritemi korumalıyım çocuğa karşı. Hani arkadaş olma noktasında değilim, olmak istemiyorum. Ben onun anne babasıyım, haklısınız. Bunu derken ama sanki o otoriteyi korumalıyım noktasına takılı kalıyoruz. Halbuki bizim otoriteyi koruma çabamız otoritemizi sarsan bir şey oluyor. Sizin dediğiniz gibi çocuk yani hani aynı devam ediyor ve beni anlamamakta ısrar ediyor ki bir uzaklaşma yaşıyor.
Aynen.
Bütün mesele aslında bu. Bizim ona hüsnü zannı gerçekten anlamaya çalışarak yaklaşmamız, dediğim gibi kabul etmesek de anlamaya çalışmamız, onunla ilişkimizi, bağımızı güçlendiren gerçek etmen olmuş oluyor. Bunu yapabildiğimiz zaman işler daha az sancılı hale gelebiliyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Burada hani iletişimi nasıl kuruyor olduğumuz önemli. Bazen burada şeyi de çok sıkça görürüz. Şimdi hani ebeveyn olmak da kolay değil. Böyle bir çağda ebeveyn olmak da kolay değil.
Hı hı.
Hep genci anlamaktan söz ettik ama onu da biraz anlamaktan söz edelim. Kendilerini de anlamak önemli. Şimdi aslında o genç yetişkin dediğimiz bir döneme geçiyor. Gençlik, ergenlikten sonraki süreç genç yetişkinlik. Hani tüm geçiş evreleri var.
Hı hı.
Sürekli değişen bir çocuk var, sürekli değişen bir dünya var, sürekli değişen bir çağ var. Hani bir yetişkin olarak da bir ebeveyn olarak da bu çağda hani sonuçta çocuk demek, çocuk sahibi olmak demek sorumluluk demek. Bu da kolay bir şey değil, bu sorumluluğu yürütüyor olmak. Burada ben ebeveynlere bazen hani bireysel seansları da yönlendiririm ya da işte bireysel yetişkin olarak gelen danışanlar vardır çocuk sahibi. Onların da o çocuklarıyla yaşadığı çatışmalar üzerinden kendi benliklerine döndürürüm. Hani mesela gelir hani bugün çocuğum şöyle şöyle yaptı, şu noktada çok sıkıntılı, bir türlü şunu şey yapamıyorum. Orada biraz deştiğimizde içerideki kendi yarası, İçerideki kendiyle olan barışık olmayan hali, kendiyle çatışması çıkar.
Ya.
O çatışmayı çözümlediğimizde sanki çocuk değişmiş gibi, yani bir sonraki seansa şöyle şöyle oldu, hani bir mucize olmuş gibi gelirler. Çünkü o kaynağı, ama tabii bunu görebilmek de bir cesaret ister. Yani kendi çatışmasına girmek.
Hı hı.
Ben o yüzden hep şey derim, terapiye gelen o karşıma oturan danışanlar için buraya cesaret sahibi olan kişiler oturur diye. Çünkü o değişime girmek çok kolay bir döngü değil. Ama bir kere girdiğinizde o çatışmalara girmek ve çözümlemek de kendiliğinden bir domino taşları gibi açılıyor olur.
Evet.
Dolayısıyla burada hani bazen ebeveyn hani çocuk niye böyle ya da şöyle değil de burada ben neden bu kadar zorlanıyorum? Kendimizi anlamaya başladığımızda, kendimizi dinlemeye başladığımızda, kendimizi kabul etmeye başladığımızda diğer herkesi kabul ederiz. Ben hep şey söylerim. İlk anne baba olmak demek, o ilk çocuğa sahip olmak demek her ebeveynin, her anne babanın ilk çocukluk yaralarını açığa çıkartır.
Dolayısıyla o ilk bebek dünyaya geldiğinde hani o size muhtaç bir şey, sorumluluğu tamamen yetersiz olan bir canlı, onu büyüteceksiniz.
Çok doğru, çok doğru bir şey söylediniz.
Bu çok kaygılandırıyor ve hani bütün yetersizlik, en yeterliyim diyen ebeveynin bile tüm yetersizlik ve sorumluluk o duygusunun ağırlığıyla beraber zorluyor. O ebeveynin çocukluktaki yarası ne kadar büyükse o ilk çocukla teması da o kadar yaralı ve zorlayıcı oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bence burada hani ebeveynler de o noktada zorlandığında kendileri için destek almada çekinmesinler. Çünkü kendilerine yaptıkları bu yatırım ki bence psikoterapi bir yatırımdır. Kendine dönme, kendini keşfetme, kendilerini keşfettikleri, anladıkları her yatırım çocuklarına yaptıkları bir yatırımdır.
Yani gerçekten çok önemli bir noktaya değindiğinizi düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet oldu benim adıma.
Ben teşekkür ederim.
Eminim izleyicilerimizden de aynı şekilde yorumlar gelecektir.
Umarım öyle olur. Benim için de keyifliydi.
Onlar ne düşündü, ne noktalarda farkındalık kazandılar ya da neyi yapıp yapamadıklarını fark ettiler. Yorumlarını o noktada bekleriz. Tekrar teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, misafirimiz oldunuz. Tekrardan bekleriz inşallah diyelim. Sizleri de aynı şekilde bir sonraki programımızda bekleriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.